Evet. Kaz yavrularım doğayla tanışmaları. 19 tane doğayla tanıştılar.
Oğlan cip cip iki ha koyverdim. Allah bildiğini vermiş. Ben de bakıyorum diyorum niye cip cip diyorum.
Evet anne, seni videoya alıyorum. 19 tane kaz var.
Ha bir de annem var deseydik.
Bir de anam var. Aha, anam da bu.
Ha çoban.
Bir tanecik anam.
Ha. Kaz çobanı da.
Evet. İlk gezintilerine bugün başladılar.
Şey mi? Hepsini de bir araya mı koydu?
Hı hı. Öteki alanı attım içeriye.
Bak yarın o Cavit'in oraya gidelim bir iki çuval gübre alalım.
Tamam.
Bizim arkalık nerede?
Nahit'in orada. Linda, Çin ve yerli ırk. Evet.